Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kuru incirle e, leçer yapacağım. Kuru incirlerimi şöyle e, başlarını keserekten temizledim. Biliyorsunuz içinde böcekler olabiliyor arkadaşlar. Şu şekilde temizledim. Temizlemiş olduğum incirlerimi doğrayacağım. Şöyle küçük küçük, çok iri olmayacak. Çünkü suyun içerisine attığımızda şişecek arkadaşlar. iki kilo incirle yapacağım ben. Şöyle küçültmemiz lazım. iki kiloya iki kilo şeker koyma, koyacağım. Kışın çok güzel oluyor. Böyle tereyağını tavada eritip üzerine bundan koyduğumuzda yoğurtla beraber çok güzel olur. Kahvaltıda yenilebilir. Bu şekilde incirlerimi dediğim gibi küçük olacak doğrayacağım. Doğradıktan sonra balını yapacağım. Evet, incirlerimin hepsini doğradım. Şimdi artık balını yapma aşamasına geçeceğim. Suyunu ayarlayacağım. Şimdi incir leçerim için iki kilo şeker kullanacağım arkadaşlar. İsterseniz bir buçuk kilo da koyabilirsiniz. Ama ben birebir yapacağım. Ceviz kullanacağım. Bunu biraz ufaltacağım tabii ki. Susam kavurup koyacağım. Sonradan bir su bardağı kadar da susam var, küncü. Şöyle çok az fındık bademim var.
Şimdi şöyle tencere kullanacağım. Tenceremin içerisine şekerimi alacağım. üç litre kadar su, üç litre kullanacağım su. Şimdi bunu ocağıma alıp altını yakacağım. Bal yapacağım arkadaşlar. Öncelikle bal yapıp daha sonra incirimi ilave edeceğim içine. Evet. Şimdi balı hemen hemen iki saat kaynattım arkadaşlar. Şöyle yapıldığında sünmesi lazım. Göründüğü gibi kazan dibinde kaldı. Hemen hemen doluydu. Şimdi artık bu aşamada incirini atacağım içine. Şöyle balın içine ilave edelim incirimizi. Çünkü incirle de kaynaması lazım. Şimdi bu incir çekecek bu suyunu. Bir önce bir şişer arkadaşlar. Şimdi altını kısıp bu şekilde pişireceğim artık. İncirler kaynamaya başladı.
Evet arkadaşlar. Göründüğü gibi bakın ballaştı. Daha e, biraz daha kaynatacağım. Şimdi burada da bir tava aldım arkadaşlar. Şöyle susamı aldım tavama. Şimdi ocağımın altını yakıp e, hiç yağ koymadan bunu böyle kızarana kadar kavuracağım. Evet, susamımı kavuruyorum arkadaşlar. Hiç yağ koymadım. Kendi yağını bırakıyor zaten susam. Yakmadan kıza, tam kıpkırmızı olana kadar kavuracağım. Ama başında durmamız lazım. Çabuk geçer hemen. Göründüğü gibi kızardı bile. Evet arkadaşlar. İncir reçelim oldu. Kıvamını göstereyim size bu şekilde. Şöyle tabağıma alayım da bir kıvamını görün arkadaşlar. Şöyle. Bakın balı kaldı tabağımda. Şimdi böyle katılaştı, katılaştı arkadaşlar. Bu süreçten sonra çok dikkat edelim. Yüzümüze, elimize sıçrayabilir, Allah korusun. Zaten oldu leçerim. Ben biraz böyle ballı, e, sulu seviyorum arkadaşlar. Eğer e, biraz daha katı olmasını isterseniz biraz daha kaynatabilirsiniz siz. Ama ben kıvamı iyi bu şekilde. Artık kapatacağım altını. Oldu leçerim. Söndürelim. Arkadaşlar bir damla limon damlatacaktım şöyle. Çok ağdalaşmasın diye unuttum. Şimdi altını e, kapattıktan sonra sıktım. Hiçbir şey olmaz. Şöyle çekirdeğe düştü, alayım.
Şimdi biraz harlı ateşi sıcağı geçsin. Ondan sonra susamını, cevizini ekleyeceğim. Evet, altını kapattıktan sonra incir reçelimin şöyle bir on dakika çok böyle ısısı gittikten sonra şimdi artık bu aşamada şöyle susamını ilave edeceğim üzerine. Hani biraz soğusun istedim ki ne çok yumuşatmasın üstüne koyduğum malzemelerimi. Bu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle çıtır çıtır içinde. Şimdi ceviz ilave edeceğim. Bunlar dediğim gibi içinde kıtır kıtır yerken çok hoş geliyor ağza. Burada da çok az bademle fındık. Bunları da ekledim. Şimdi hemen bu aşamada karıştırmayacağım arkadaşlar. Şimdi bir beş dakikada böyle bekleteyim. Hemen karıştırmayayım ki ne yumuşamasın. Evet arkadaşlar, artık karıştıracağım. Şimdi kavanozlarıma koyacağım arkadaşlar. Soğuk da koysak bir şey olmaz. Ama e, aynı domates konservesi gibi e, sıcak koyduğumuzda bir senede kalsa hiçbir şey olmaz. Dediğim gibi soğuk da bir şey olmaz. Ama ben hafif böyle sıcak kapatacağım. Bu şekilde. Şimdi kavanozlarıma koyacağım arkadaşlar.
iki kilodan yaptım. Bakalım kaç kavanoz çıkacak. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel oluyor kışın. Bir taneye daha koyalım. Şimdi ağzını kapatacağım. Aynı dediğim gibi konserve gibi bu şekilde. Kavanoz kapağımız bu arada yeni olsun arkadaşlar. Şimdi bu diğer kalanları da bakalım kavanozuma alacağım. Kaç kavanoz çıkacak? Evet arkadaşlar, incir reçelim oldu. Göründüğü gibi kıvamı da güzel oldu arkadaşlar. Evet. Şöyle yarım kiloluk üç tane çıktı arkadaşlar. Bir tane de bir kiloluk. iki kilodan beş kavanoz çıktı. Evet, bu şekilde arkadaşlar incir reçelim. Evet, incir reçelini seviyorsanız bir de benim tarifimle denerseniz sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz olursanız beni mutlu edersiniz. Bol cevizli, fındıklı. Evet. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.